Zinet. Seni pırlanta gibi görüyorum şu anda. Eteğini şey yapma. Pırlantam benim. Çikolatam benim.
Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita.
Zihniyetim benim.
Haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Haydi haydi male çikolata çikita çiki çiki çikita. Nereden bildiniz o şarkı benim şarkım Çikolata Çikita.
Yemin eder misin? Vallahi ben seni şu anda çikolata gibi görüyorum.
Vallahi. Sütlü mü sütsüz mü? Bitter mi sütsüz?
Sütsüz. Yok, sütsüz, katıksız.